Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir şekilde pompon yapacağız. Pompon yapmak için ipliği ve makası ihtiyacımız var. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir tane iplik parçamızı alıyoruz. Parmak üzerinde sararak pratik bir şekilde pompon yapacağız. Bu ipliğimizi şöyle bağlamak için şöyle koyuyoruz. Ve küçük boyutta pompon yapacağımız için iki parmak etrafında saracağım. Burada ben bu sefer sesli video yapmak istedim. Çünkü şöyle burada anlatmak istediğim şöyle bir nokta vardı. Bakın, çok fazla ipinizi ziyan etmek istemiyorsanız eğer ki pompon yaparken ipimizi sararken şöyle üst üste çok sarmayalım. Şöyle yayarak saralım. Ve bakın ben iki kat yaptım ipimi. İki kat ip olarak şu boyuttaki pompon yapmak için ben 26 kere saracağım ve çok üst üste sarmayacağım. Kartonla veya başka bir şeyle de yaparsanız eğer ki pompon, bu şeye dikkat edelim. Şimdi ben böyle yayarak ipimizi 26 kere saracağım. 26 kere ipimi sardım arkadaşlar. Bakın şöyle yayarak sardım. Kartonla da yaparsınız eğer ki aynı şekilde sererek sararsanız ipim üst üste çok geldiği zaman bir kısım küçük kalıyor, bir kısım da büyük kalıyor arkadaşlar. Bakın şöyle yaptım ve tam ortasına getirdim ipimizi. Şöyle bir düğümlüyorum arkadaşlar. Şuradan tutuyorum ve şöyle. Şimdi ipimizi böyle çıkartıyoruz. Masaya koydum ve tam ortasına gelecek şekilde şöyle kontrollü bir şekilde ipimizi şey yapmadan, koparmadan düğümlüyoruz ve şöyle tutup düğümümüzü daha sağlam haline getiriyoruz. Şöyle. Şimdi bir kere daha böyle sarıp tekrar düğümleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın iki kere daha sarıp düzgünce böyle kontrollü bir şekilde düğümledim arkadaşlar. Ve şöyle tam ortasından şu iplerimizi makasla kesiyorum.
Şu bağladığımız ipi kesmiyoruz. Onunla çünkü ben kullanacağım yere düğümleyerek bağlayacağım için o ip bana lazım. Şöyle keselim. Bakın daha uzun olan iplerimizi şöyle keselim, kırpalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Daha sık bir pompom istersiniz, daha çok sarabilirsiniz ipliğinizi. Daha peluş gibi istersiniz, o zaman de daha kalın iple yapın. Şöyle katlı iplerle yapmayın. O zaman peluşlu görünüm sağlayamazsınız. Şöyle biraz kırpalım ve istediğiniz boyuta getirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz kırptım ve gördüğünüz gibi bakın çok az bir ipimiz şöyle ziyan oldu. Çok fazla ipimiz ziyan olmadı. Bakın şöyle pomponumuz hazır. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.